İrlanda'da dil okulu fiyatları nedir? İlk etapta ne kadarlık bir bütçe ayırmam gerekiyor? Arkadaşlar biliyorum hepimizin en büyük derdi İngilizce öğrenmek ve siz de İngilizce öğrenmek için yurt dışında eğitim almak istiyorsunuz. Ancak aklınızda bunun ne kadar tutacağı, ilk etapta ne kadarlık bir para ödeyeceğinizle ilgili soru işaretleri varsa işte bu videomda aklınızdaki o soru işaretlerini kesinlikle gideriyorum. Oynat Ali'cim diyorsanız hadi başlayalım. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ben Ali Kılıç. Kanalımda sizleri eğlendirmek için çektiğim videoların yanı sıra bugüne kadar edindiğim tecrübeleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdaki linki tıklayarak veya şuradaki ufak butona tıklayarak kanalıma abone olabilir. Bildirimleri açtığınız takdirde de her yeni videomdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bugün sizleri İrlanda Dil Okulu fiyatlarıyla ilgili bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi size tavsiyem telefonlarınızı sessize almanız, yanınızda en çok sevdiğiniz içeceği bulundurmanız, benim için kahve vazgeçilmezim. Ve İrlanda Dil Okulu fiyatlarıyla alakalı arkanıza yaslanıp güzelce bu bölümün keyfini çıkartmanız. Sadece bu bölümün keyfini çıkartmakla kalmayacaksınız. Bölümü sonuna kadar izlediğiniz takdirde bölümün içerisinde edindiğiniz tüm bilgiler vasıtasıyla aklınızda İrlanda Dil Okulu fiyatlarıyla ilgili en ufak bir soru işareti kalacağını düşünmüyorum. Velev ki kaldı diyelim, aşağıdaki yorumlar kısmına yazdığınız zaman size en yakın sürede geri dönüş sağlayacağıma emin olabilirsiniz. Hello! Kağıdını kalemini yanına aldın mı? Bu videoyu izlerken yanında kağıt ve kalem bulundurmanı da sana özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü kendi notlarını kendin al. Yani her fiyatı kendine göre belirlemen senin açından daha iyi olacaktır. Herkesin harcaması, herkesin hayat standartları farklı, herkesin bütçesi farklı olduğu için kendin yukarıdan aşağı doğru bir düşüm yaparsan bence daha sağlıklı bir sonuç elde edeceksin diye düşünüyorum. Ben tabii ki videonun sonunda kendime göre de bir fiyat sağlaması yapacağım. Ancak benim senden ricam yanına bir kağıt kalem al, her fiyatı kendine göre not etme. Birazdan bu söylediklerimi çok daha iyi anlayacaksın. Şimdi yeni bir dil, yeni bir hayat der İran atasözü. Bizim bugün ülkemizde en büyük eksikliğini duyduğumuz şeylerden bir tanesi de eğitim sistemimizin düzgün bir şekilde işliyor olamamasıdır. Elimizden geldiğince bu sistemi düzeltmeye çalışıyoruz. Fakat gençlerimiz, yaşayanlarımız yeni bir dil ve yeni bir hayat seçeneği üzerinde bu zamanlarda birazcık daha fazla durmaktadır. Ancak tabii ki her şeyin belirli bir ücreti de bulunmaktadır. Ben de bu konuyla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmenin en doğru seçenek olacağını düşünüp sizlere bu videoyu hazırlamaya çalıştım elimden geldiğince. Arkadaşlar size açıkça videomun başında şunu da belirtmek istiyorum. Benim bir dil okulu acentam yok. Ve şu ana kadar hiçbir dil okulu acentası bana sponsorluk teklifinde de bulunmadı. O nedenle Benim vereceğim tüm açıklamalar kendi kişisel bilgilerime dayalı olacaktır. Hazır mıyız? Başlıyoruz. İrlanda'ya dil okulu için geldim. Ne kadar süreliğine İrlanda'da dil okulu okuyabilirim? Arkadaşlar, İrlanda'ya yirmi beş haftalık dil okulundan aşağıya gelmenizi ben şahsım adına önermiyorum. Eğer ki uzun bir dönem boyunca İrlanda'da kalmak istiyorsanız. Şimdi bu yirmi beş hafta, ya herkes yirmi beş hafta yirmi beş hafta diyor çünkü fiyatlandırmaları hafta üzerine yapıyorlar. Ben size daha akılda kalıcı ve basit olması amacıyla şöyle söyleyeceğim. altı aylık dil okuluna gelmeniz gerekiyor. iki ayda size burada bedava kalma süresi veriyorlar. Totalde sekiz ayda bütün işlerinizi hallediyorsunuz. Yani İrlanda'ya dil okulu vizesiyle geldiğiniz zaman ilk vizenizi sekiz aylık almış oluyorsunuz. Bu vizeyi üç defa yenileyebiliyorsunuz. üç defa yenilediğiniz takdirde de totalde yirmi dört aylık, yani iki senelik bir İrlanda vizeniz olmuş oluyor. Peki İrlanda'ya geliş dil okulunda bir yaş sınırlaması var mıdır? Hayır, yoktur. on beş yaşının altındakilere bildiğim kadarıyla junior, yani çocuk klasmanı diyelim. Çocuk klasmanında bir sınıf açıyorlar. Onun dışında on sekiz artı ve üzerinde ne varsa hepsini, hepsini İrlanda hükümeti kabul edip burada onlara dil eğitimini veriyor. Peki bu eğitimler hangi dönemlerde başlayabiliyor? Bu dönem, bu, böyle bir dönem yok açıkça söylemek gerekirse dil okulunda. Çünkü siz dil okuluna geliyorsunuz. Dil okulunun da para kazanması lazım. O yüzden birçoğu her pazartesi, birçoğu ayın ikinci pazartesilerinde olmak üzere kurslarına başlıyorlar. Dil okuluna geleceğiniz için aa kursumu kaçırdım, öbür sömestrimi yakalayacağım gibi bir şeyi kafanızda bulundurmanıza gerek yok. Ben dil okuluna geliyorum dediğiniz zaman size hemen hemen bütün kapılar açılıyor. Şimdi İngilizce dil okuluna buraya geldiğinizde amacınız aslında ne? İngilizcemi geliştirip Türkiye'ye geri döneceğim mantığıyla geliyorsanız sekiz aylık kursun size yeterli olacağını düşünüyorum. Ancak başka bir amacınız varsa sekiz aylık kursun kesinlikle yeterli olacağını düşünmüyorum. En az bu kursu üç defa yenileyeceğinizi aklınızdan çıkartmamanızı size öneririm. Ve bu videoyu bu nüansla izlemeye devam ederseniz daha mantıklı ve daha dikkatli bir şekilde bu videoyu izleyeceğinize de eminim. Arkadaşlar, İngilizce dil okuluna geliyorsunuz ve en çok duyduğum sorulardan bir tanesi de şu: benim İngilizce dil seviyem oraya gelmeye yeter mi? Dil okuluna istediğiniz seviyeyle girebilirsiniz. Ancak benim size tavsiyem temelinizi ve aslında temelin bir tık üzerini oluşturmadan buraya dil okulu için gelmemeniz, eğer ileriye dönelik bir planınız varsa İrlanda içerisinde. Eğer amacınız dil okulunda dil öğrenmekse tabii ki gelebilirsiniz. Bundan yana bir problem yok. Bir diğer sorumuz da sınıflarda çok fazla Türk'ün olup olmaması. Size açıkça söyleyeyim, ben ilk geldiğimde buraya buranın en pahalı okullarından birine gittim. Ha, memnun kaldım mı? Evet, yani bugüne kadar aldığım en iyi eğitim oradaydı. Onda da sınıfımda Türk var mıydı? Hayır, yoktu. Okulda yaklaşık bir üç yüz elli kişi varsa bunun herhalde bir yirmisi yirmi beşi falan Türktü.
O şekilde söyleyeyim. Ama emin olun ki buraya geldiğinizde korkacağınız nokta Türkler değil, daha çok Güney Amerikalılar. Çünkü Güney Amerika'dan, özellikle Brezilya'dan ve geri kalan işte Arjantin, Şili, Meksika gibi Güney Amerika ülkelerinden birçok buraya gelmiş olan öğrencilerle birlikte olacaksınız. Ve sınıfınızda büyük ihtimalle onlar Portekizce veya İspanyolca kendi aralarında konuştuğu için hem onların söylediğinden hiçbir şey anlamayacaksınız hem de dilinizi geliştiremeyeceksiniz. Peki ben dil okuluna geldiğimde dilimi nerede geliştireceğim diyorsanız cevabı biraz sonra. Arkadaşlar İrlanda'da dil okuluna geldik ve maliyetleri merak ediyoruz. İrlanda'ya ilk kayıt yaptırırken dil okulu maliyetleri iki bin beş yüz euro ile yedi bin beş yüz euro arasında değişkenlik gösteriyor. Bu tam anlamıyla sizin e, nasıl bir okul seçeceğinize bağlı. Ancak tabii burada birçok kişinin şöyle bir yanılgısı oluyor. İşte ben çok para vereyim, çok iyi bir dil okuluna gideyim, çok iyi dilimi öğreneyim. Böyle bir şey var mı? Kesinlikle yok. Benim gittiğim okul çok pahalıydı ilk geldiğim zaman. Ancak daha sonrasında gittiğim okullar onun kadar ücreti olmayan okullardı. Ben dilimi nerede geliştirdim? Okulda mı? Hayır. Ben dilimi çalışarak geliştirdim. Çalıştığınız yer, dışarıda harcadığınız zaman, edindiğiniz arkadaşlarla yaptığınız diyaloglar size daha çok İngilizcenizin geliştirmenize olanak sağlayacaktır. Tabii iki bin beş yüz euro ile yedi bin beş yüz euro arasındaki parayı İrlanda'daki dil okullarına gelirken bir acenta tarafından vermenizi ben size öneriyorum. Eğer İngilizceniz çok iyi bir pozisyonda değilse. Hani kişi buraya gelirken ya benim zaten İngilizcem çok iyi, ben I E L T S'e hazırlanmak istiyorum. I E L T S'i araştırabilirsiniz. Dil okuluna gelirken merhaba benim iki bin beş yüz euro param var, dur ben bunu sana vereyim hemen dil okuluna başlayayım diyemiyorsunuz. Yapmanız gereken şey okul ile yazışmaya geçmek her şeyden önce. Tabii sen okul ile yazışmaya geçebileceğini İngilizce yeterliliği olarak düşünüyorsan buyur internet orada. Gir Google'a İrlanda'da dil okulları yaz. Tabii ki bunu nasıl yazacağını biliyorsun. Daha sonra iletişim bilgilerini bul, maillerini at. Sana emin ol yakın bir süreçte geri dönecekler ve ne şekilde başvuru yapman gerektiğiyle alakalı seni bilgilendireceklerdir. Tabii onlar seni bilgilendirecek, onlardan evrak alacaksın ve ayrıca vize başvurusu yapma kısmına geleceksin. E, vize başvurusu yapacaksın. Yani ben şimdi sizin hevesinizi kırmak istemiyorum. Ben buraya gelirken bir İngilizce sahibi miydim? Açıkça söyleyeyim, e, Çukurova Üniversitesi İngilizce Elektrik Elektronik Mühendisliğini bitirdim. E, dört beş sene boyunca İngilizce okudum tüm derslerimi ve ben buraya gelirken İngilizce vizesel ve yazışmasal anlamda yeterli olabileceğine inanmayıp kendi işlerimi de bir aracı kurum vasıtasıyla yaptım. Çünkü adamların işi bu. Yani her dakika bu işleri yapıyorlar. Bir de yani vizeyi kaybedip zaman kaybımın olmasını da istemedim. E, şimdi biraz önce verdiğim iki bin beş yüz lira ile yedi bin beş yüz euroluk fiyat baremine siz bin euro da bu aracı kuruma verecekmişsiniz gibi düşünürseniz fiyat üç bin beş yüz ila sekiz bin beş yüz euro arasında bir bareme geliyor. E, tabii fiyat bununla kalıyor mu? Hayır.
Buraya gelirken ne yapmanız gerekiyor? Vize almanız gerekiyor. E, İnternetten baktım. V F S Global'a gittiğiniz zaman seksen iki euroluk bir vize işlemi ücreti var. Ayrıca bir on euro daha istiyor. Toplam doksan iki euroluk bir vize bedeliniz var. Tabii ki bu vize başvurusunu siz kendiniz yapar mısınız? Bilmiyorum. Yapabilirsiniz. Alan arkadaşlarım oldu ama almazsanız büyük ihtimalle bir yüz euro da e, bu aracı kurumlara vereceksiniz. Yani total bir iki yüz euro da vize işlemi ücreti için yazmamız gerekiyor. Vize konusu apayrı bir konu. Yani bu konuyla ilgili benim ayrıca bir video yapmam lazım. Ancak kabataslak olarak şöyle söyleyeyim. İşte bu vizeyi alırken bankanızda bir miktar para bulunması gerekiyor. Okuldan ne kadar süre önce mezun olmuş olduğunuza bakıyorlar. E, kaçlık bir skorla mezun olmanız da önemli bu arada. Çünkü vizeyi verecek olan kişi orada oturan bir kişi ve o adamın kesinlikle sizin oraya İngilizce dil okulu için gidip İngilizce dil okulunuzu okuduktan sonra Türkiye'ye geri döneceğinize de emin olması gerekiyor. Tabii bu kısımda da siz bir aracı kurum ile görüştüğünüz zaman onların da size gerekli olan bilgiyi vereceğini düşünüyorum. Hani benim aracı kurumum bana vermişti. Arkadaşlar İrlanda'ya gelirken e, Türkiye'den İrlanda'ya tabii ki uçakla gelmeniz gerekiyor. E bunun için de bir uçak bileti almanız gerekiyor dolayısıyla. Şimdi size kesinlikle aktarmalı olarak gelmenizi önermiyorum. İngiltere üzerinden aktarmalı gelmeniz sizin için çok avantajlı olacaktır. Ancak tabii ki bunun için hali hazırda bir İngiltere vizenizin olması gerekiyor. Aksi takdirde bir transit vize almanız gerekecek veya Avrupa üzerinden gelirseniz de Schengen üzerinden bir transit vize almanız gerekecek ki bu maliyet bakımından sizi daha çok yoracaktır. O açıdan buraya gelen e, Türk Hava Yolları, Pegasus gibi şirketlerin direkt uçuşları var İzmir ve İstanbul üzerinden Dublin'e. O uçuşlardan bir tanesiyle gelebilirsiniz İrlanda'ya. iki yüz elli euroluk bir bedele Türkiye'den İrlanda'ya tek yön bir uçuş bileti bulabileceğinizi düşünüyorum. İlk sekiz aylık dönemde de Türkiye'ye geri dönmeyeceğinizi düşünerek ekstra bir ücret üzerine eklemiyorum ve iki yüz elli euroluk bir e, uçak bedeli maliyeti bizim işimizi görecektir. Şimdi İrlanda'ya ilk geldiğinizde tabii ki kalacak yere ihtiyacınız var. Bununla alakalı da bir yöntem ben önereceğim. Yani iki yöntem bulabilirsiniz. Birincisi booking nokta com'a girin. Oradan yukarıdan aşağıya sıralayın hostelları. Orada bulduğunuz günlük fiyatları otuzla çarpın. Aylık ne kadar bir e, giderde kalacağınızı görürsünüz. Ben şurayı ufak bir hesaplamayı sizin için bırakıyorum. Ancak İrlanda'ya geldiğinizde ilk bir ayda ben sizin hostelde kalmanızı pek önermem. Çünkü genelde ucuz bir yerde kalmak isteyeceksiniz büyük ihtimalle. Ve ucuz hostel'da da yirmi kişi bir odada kalacaksınız. Hani yirmi kişi kaldınız diyelim, onda bir probleminiz yok. Ancak buraya gelirken büyük ihtimalle valizle geleceksiniz ve o valizlerinizi nerede saklayacaksınız? Asıl problem burada bu. O yüzden benim size önerim bir host family ile beraber ilk bir ay boyunca kalmanız. Host family nedir? Burada bir aile düşünün. İşte ailenin üç tane odası var. Bir odada Eşiyle kendisi kalır. Bir odada çocukları kalır. Bir odasında sizi açmıştır. Veya böyle bir aile değildir. Tek başına bir kişiden bahsediyoruzdur. Tek başına bir odada kalır. Geri kalan iki odayı da host family olarak iki tane öğrenciye açar. Bu eve girdiğiniz zaman İrlandalı birisiyle kalabilirsiniz. Çinli bir kişiyle de kalabilirsiniz. Zaten gerekli ve detaylı bilgilendirmeyi size yine acentanız verecektir. Burada size şöyle söyleyeyim, aylık bir host family'nin de ücreti, yani şehir içerisine yakınlığı ve uzaklığını ele alacak olursak, yani yedi yüz euro ile bin euro arasında bir fiyata siz kalırsınız diye düşünüyorum. Bence siz o rakamı da sekiz yüz eurolar civarında alın. E, bu arada bu host family'nin şöyle bir avantajı var. Sizden elektrik, su, internet gibi ücretler istemez. Bu ücretleri istemediği gibi size sabah kahvaltısı ve akşam yemeği verme zorunluluğu vardır. Şimdi birçoğunuzun aa yaşasın bedavaya yiyoruz, bedavaya ben orada geçineceğim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Kesinlikle öyle düşünmeyin. Çünkü bu insanların sabah kahvaltısıyla alakalı herhangi bir şey bildiklerini düşünmüyorum. Ben host family'de kaldım. Sabah kahvaltısı olarak bir bardak kahve ve yanında bir tane cornflakes, yani şöyle bir tabakta cornflakes'i veriyorlar. Akşam yemeğinde de işte bir parça spagetti olabilir, ufak bir etle bir parça patates püresi olabilir. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, kesinlikle yemeklerden hiç memnun değildim. O yüzden ilk zamanlar gerçekten birazcık sancılı geçiyor ama eminim ki sizde bunu başaracak o güç var. Ve ben bence altından kalkabileceğinizi düşünüyorum. En kötü ihtimalle gidersiniz bir ay boyunca üç beş tane cips alırsınız. Mikrodalgada ısınan yemeklerden alırsınız. Koyarsınız mikrodalgayı, ısıtır. Pıt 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 kimseye göstermeden odanıza çıkar yersiniz. Aa, keyfinize bakarsınız. Hiç olmadı bahçeye çıkarsınız. Bir yerlerde halledersiniz. Çözüm yok mu abi? Çözüm her zaman var. Bu tam anlamıyla kişiden kişiye göre değişiyor. Eğer sen buraya gelip bir şeyler başarmak istiyorsan o çözümü kendinde bulacağına eminim. Şimdi host family işte yedi yüz euro sekiz yüz euro arası dedik. Ee, buraya geldik. İlk ayı host family ile çözdük. İkinci ve üçüncü ayda size ev kiralamanızı öneriyorum. İkinci ve üçüncü ayda size ev kiralamanızı öneriyorum derken ikinci ve üçüncü aydan sonra devamlı olarak ev kiralamanızı öneriyorum. Şimdi ev kirası konusu çok karışık bir konu. Bunu enine boyuna düşünmek lazım. Ancak ben şimdi ev kirasını da size iki aylık olarak vereceğim. Bir ay host family'de kaldınız, iki ayda evde kaldınız. Toplam üç ay. Buraya geldiğinizde ilk maliyet hesabınızı üç ay üzerinden yapacağız. Onun da nedenini birazdan açıklayacağım. Beklemede kalın. Şimdi iki ay bir evde kalacağız. Bu kısım tam anlamıyla bakın size göre değişiyor. Tekrar ediyorum. Tam anlamıyla kişiden kişiye göre değişir. Burada aylık bin beş yüz euroya da ev var. Aylık üç yüz euroya da ev var. bin beş yüz euroluk evin tabii ki tek başınıza evde kalacaksınız. Bayağı stüdyo tipi bir daireden bahsediyorum ve şehir merkezinde olan bir daireden bahsediyorum. üç yüz euroya bulduğunuz evde şehrin göbeğinde olacak ancak odanızı büyük ihtimalle en az dört kişiyle paylaşacaksınız.
Ee, üç yüz euroya bulduğunuz şehir merkezindeki evde elektrik su bedava olacaktır. Bu arada ev durumlarıyla alakalı videomun linkini de şuraya bırakıyorum. Detaylı bir bilgi isterseniz kaç paraya ne şekilde evler vardır diye bu videomu kesinlikle izlemenizi öneririm. Ancak şöyle söyleyelim, en ucuz evde kaldığınızı düşünürsek üç yüz euro eve bir kira verirsiniz. Ev kirasınız da üç yüz euro ile bin beş yüz euro arasındaki barem içerisinde kendiniz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi gelelim mutfak masrafına. Yani bu yine kişiden kişiye göre değişir. Mutfak masrafını haftalık elli altmış eurolar bareminde de çıkartabilirsiniz. Haftalık yüz euroya da çıkartabilirsiniz. Haftalık üç yüz euroya da çıkartabilirsiniz. Ben kendi adıma söyleyeyim, ben altmış euro civarı bir paraya, e, şu anda mutfak masrafımı çıkartıyorum. altmış eurodan düşünsek altı kere dört yirmi dört, gel onu da hesaplayalım. iki yüz elli euro da senin aylık bir mutfak masrafın olur. Tabii bunu iki ay vereceğini düşünürsen beş yüz euro da oradan geldi. Şimdi bir ulaşım bedeli sizin karşınıza çıkabilir burada. Ben ilk ay bisiklet alamadım. Ancak size tavsiyem en yakın sürede bir bisiklet almanız. Bir bisikletin maliyeti burada seksen euro ile sekiz bin euro arasında değişiyor. Evet, yanlış duymadınız, sekiz bin euro. Ben de bisikletin buraya gelmeden önce bu kadar pahalı bir şey olduğunu gerçekten bilmiyordum. Buraya geldiğim zaman öğrendim ki bisiklet aslında çok pahalı bir şeymiş. E tabi seksen euroya bir bisiklet bulur musunuz? Evet, bulursunuz. Kesinlikle bir bisiklet bulmanız söz konusu. E, bulduğunuz bu bisiklet de büyük ihtimalle şurada resmini gösterdiğim bir bisiklet gibi bir şey olacaktır. Bu arada bu da benim bisikletim. Hala buna biniyorum. Diyelim ki en ucuzundan aldık, seksen euroya aldık diye düşünecek olursak bayağı bir yol da yapabilirsiniz. Ancak burada unutmamanız gereken şey İrlanda'nın ne kadar yağmurlu olduğudur. Yani bildiğiniz üzere İrlanda çok yağmurlu bir yer ve o yüzden e, işte eldiven almanız lazım, yağmur pantolonlu, yağmur ceketi almanız lazım, kasksız dışarı çıkmanızı önermem, ayrıca reflektörlü yelek giymeniz lazım falan filan gibi bisikletin de kendine ait bir sürü problemi var. Bunları zaman geçtikçe tabii ki çözersiniz ama ilk geldiğinizde tam anlamıyla bunların hepsini çözebileceğinizi düşünmüyorum. O yüzden benim size önerim ilk etapta hemen bir öğrenci kartı almanız ve o öğrenci kartına para yükleyip buradaki otobüsleri kullanmanız. Öğrenci kartı nedir? Öğrenci kartı, şu fotoğrafımı göstermeden size göstermek istiyorum. Şöyle Leap kart dediğimiz, Dublin'e geldiğiniz zaman bir tane kartla karşı karşıya kalacaksınız. Burada otobüslere ve trenlere, metrolara binmek için bu Leap kart dediğimiz kartı öğrenciler kullanıyorlar. E kendinize gelir gelmez bu Leap kartı çıkartmanızı neden öneririm? Çünkü haftalık yirmi euro verdiğiniz zaman otobüsleri bedava, otuz euro verdiğiniz zaman hem otobüsleri hem metroları bedavaya kullanmış oluyorsunuz.
Metroyu kullanmadığınızı, yani otobüs artı metro yapmadığınızı düşünecek olursak yirmi euro haftalıktan dört yirmi seksen euroya da aylık ulaşımınızda seksen euro gibi bir bedele tamamlarsınız. Bu arada İngilizce dil okuluna geldiğiniz zaman size pek söylemezler ama e, kurları geçtiğinizde ikinci kitabınızda, üçüncü kitabınızda size ekstra bir kitap parası çıkartabilirler. İlk üç ay içerisinde bir elli euroluk kırtasiye, kitap, defter gideri de bir kenara yazmanızda fayda var. Evet, İrlanda'ya geldiğiniz zaman telefon olayını nasıl çözersiniz bilmiyorum. Ben kendi adıma interneti bedava olan bir telefon hattı aldım burada. Aylık yirmi euro verdiğiniz zaman sınırsız internet kullanımı olan üç diye bir telefon hattı var. O telefon hattından aldığınızda sınırsız internetiniz telefonunuzda olacaktır. Çok ücra bir yerde olmadıktan sonra da bu hat birçok yerde çekiyor. Ben çok büyük bir problemini yaşamadım. Ve bunların tamamının yanı sıra ben size elli euroluk da aylık kendiniz için harcama parası eklemenizi tavsiye ediyorum. Yani elli euroluk kendinize bir para harcayın. İşte ne bileyim, bir sinemaya gidersiniz, bir dondurma yersiniz, bir sokakta dolaşırsınız diye düşünerek bu parayı da söylüyorum. Ancak demem o ki siz eğer kalkıp da bir bara gideyim, orada içeyim, gece kulübüne gideyim diyorsanız babanızın çok zengin olması gerekiyor. Ya da bir araba parasını falan yemeniz lazım burada, sadece barda. Şöyle söyleyeyim, barların girişleri genelde ücretsiz. Ancak e, kaliteli bir yere gideyim, güzel bir gece kulübünde bulunayım derseniz burada ücretli gece kulüpleri de bulunmakta. E, fiyatları girişte on euro, on beş euro, beş euro gibi fiyatlara girebilirsiniz. E, bir alkol alayım ben dediğiniz zaman gin tonikler sekiz euro, yedi buçuk euro civarından başlar. Bira içeyim derseniz bir tane biraya beş buçuk ila yedi euro arasında da bir ücret ödersiniz. Kendim barda çalışıyorum, oradan biliyorum. Geri kalanını da siz kendiniz hesap edin. Ben kesinlikle ilk üç aylık veya ilk etap parasının içerisine alkol eklemiyorum. O sizin bileceğiniz bir iş. Ekstra harcamalar kişinin kendisine göre değişir. Ya o yüzden size yanınızda bir kağıt kalem bulundurun dedim. Eminim ki sizler kendiniz şu ana kadar bir ücret çıkartmışsınızdır. Tabii ki siz bunun fiyatını benden daha iyi biliyorsunuzdur. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Burada ilk geldiğinizde size bir oturum kartı vermiyorlar. Ne veriyorlar? Sen buraya ilk havalimanında indiğin zaman senin pasaportuna bir tane mühür basıyorlar ve diyorlar ki al kardeşim bu pasaportu, sen gir şimdi bizim ülkemize. Sonra git G N I B kart için başvur diyorlar. G N I B kart ne demektir? Garda National Immigration Bureau. Şimdi sabahtan beri ilk üç ay, ilk üç ay, ilk etapta bu paraları vermeniz lazım diye bahsettiğim konu aslında bu nokta içinde. Çünkü ilk üç ay herhangi bir yerde çalışma şansınız ve para kazanma şansınız ne yazık ki yok. Ta ki bu G N I B kartı alana kadar. Bu arada G N I B kartı peki nasıl alırım? G N I B kart için geldiğinde bir randevu alman gerekiyor.
Bunun detaylarını İrlanda'ya gelmeye karar veren arkadaşlarımız için yaptığım videomda ulaşacaksınız. Ha, G N A B kartı aldığım zaman ben artık çalışabilirim, çalışma iznimi elime aldım demek oluyor mu? Hayır. Daha sonrasında da P P S kart bulman gerekecek. Kabaca söyleyeyim, bununla ilgili de bir video yapacağım, ulaşabilirsin. Hem P P S kartının olması hem de G N A B kartının olması gerekiyor bir yerde çalışabilmek için. G N A B kartla P P S kartın farkı nedir dersen hemen onu da söyleyeyim. Konumuzla çok alakası yok, o yüzden çok derinlemesine girmeyeceğim. G N A B kart senin İrlanda sınırları içerisinde yasal bir şekilde kaldığını kanıtlarken P P S kartınsa senin burada çalışabilmek için vergi verdiğini kanıtlayan kartın olmaktadır. G N A B kartında maliyeti senin için üç yüz euro olacaktır. Şimdi senin ilk etapta ödemen gereken para ilk üç ayın kesinlikle ödemen gerekiyor. İlk üç ayının sonrasında ne kadar para getirirsin, yanında ne kadar para bulundurursun, bu tam anlamıyla sana ait olan bir bölüm. Evet arkadaşlar, şimdi bizim ilk etapta ödememiz gereken paralar nedir diye soracak olursak yukarıdan aşağıya doğru. E bizim burada okul için bir harcamamız olacak. Vize alacağız, vize için bir harcamamız olacak. E, uçak parası vereceğiz. Bunun yanı sıra buraya geldiğimizde ilk bir ay host family'de kalacağız. Ondan sonraki iki ayda bir ev kiralayacağız. Bu evin içerisinde mutfak masrafımız, işte elektrik, su, telefon gibi masraflarımız olacak. Ulaşım masrafımız olacak. Otobüse bineceğiz. Aynı zamanda bir cep telefonu alırsak bir cep telefonu için G S M operatörü masrafımız ve üç aylık bir kişisel harcama masrafımız olacak. Tabii ki bunlarla da yetinmeyip en sonda da bir Garda'ya vereceğimiz G N A B kart için bir ücretimiz olacak. Burada gördüğümüz bu rakam ilk etapta eğer İrlanda'da bir dil okuluna gelmek istiyorsak sizin yanınızda bulunması gereken para olarak ben düşünüyorum. Arkadaşlar sizler de aşağıdaki yorumlar kısmına sizin için İrlanda ne kadarlık bir bütçedir ilk etapta, bunu yazıp bizimle paylaşırsanız çok memnun olacağım. Hem bu da İrlanda'ya gelmek isteyen diğer arkadaşlar için bir ön bilgi niteliğinde olacaktır. Evet, üçüncü aya kadar paralarımızı verdik. üçüncü aydan sonra çalışıp paralarımızı biriktirebiliriz. Ancak şöyle bir şey daha söyleyeceğim. İrlanda'ya geldik. sekizinci aydan sonra siz dediniz ki mesela ben dönmüyorum. Ben burada okulumu yenilemek istiyorum. Eğer okulunuzu yenilemek isterseniz her şeyden önce vize parası vermeyeceksiniz. Ayrıyetten herhangi bir aracı kuruma para vermeyeceksiniz ve burada yenileme yapacağınız için okulların fiyatları da ister istemez epey bir düşecek. Yani şöyle söyleyeyim, normalde verdiğiniz üç bin beş yüz euroluk bir para burada yenileme yaptığınız zaman bin üç yüz eurolar mertebesine kadar düşecektir. Tabii ki bin üç yüz euro verdiğiniz zaman elde edeceğiniz okulun eğitim kalitesi güzel olmayacaktır. Ancak size İrlanda'da kalabilmeniz için bir vize olanağı sunacaktır. İki çeşit okul yenilemesi yapabilirsiniz. Burada sabah kursları genelde bin beş yüz bin altı yüz euro civarlarında başlar. Öğleden sonra kursları da bin üç yüz euro bin dört yüz euro civarlarında başlar. E, bu bin üç yüz eurodan başlıyor bu arada. E, bin üç yüz euro, bin yedi yüz euro, iki bin euro gibi rakamlara Orta seviyeli okullarda ulaşıyorsunuz. Tabii ki üst seviyeli okullarda üç bin beş yüz dört bin eurolar gibi rakamlara okullarımızda bulunmakta. Bu kesinlikle kişinin kendi seçimidir. Onu size söyleyeyim. Ha, bu arada G N A B'ye para vermeyecek miyiz? Evet, G N A B'ye de para vereceğiz. E, yani bir üç yüz euro da ekstra masrafınız olacak. Uzun lafın kısası şöyle düşünecek olursak, e, bin üç yüz bin dört yüz euro desek okul masrafımıza, üç yüz euro da G N A B'ye desek, yani okul yenilerken burada çok daha ucuza, e, okul bulabiliriz. Dediğim gibi ilk başta bayağı bir masraflı oluyor buraya gelmek. Ancak buraya geldikten sonra burada kalmak daha kolay işin aslına bakarsanız. Çünkü neden? Birincisi, e, yenileme ücretleri daha düşük vizenizi alırken. Ayrıca buraya geldikten sonra burada çalışacağınız için burada kazanıp burada biriktirdiğiniz parayla okul yenileme ücretlerinizi verip ondan sonrasında geleceğinize bakabilirsiniz. Arkadaşlar, benim bu videoda söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bu ve bunun gibi videolarımın gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Beni şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar esenlikler dilerim. Hoşça kalın efendim.